Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar da benim öbür ekelerim. Kara gözlerden Mehmet Kara'nın kara gözleri. Petrolcü Ahmet'in Arapları. Altın serisinden beyazlar. Perçemli kara gözler. Mehmet'in yolladığı ala. Burada da yumurtada yatan, yavruda yatanlar. Karagöz perçemli. Bunları rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Avrupa'ya kuş gitmez diyen arkadaşlara gelsin. Hepsi sağ salim geldiler çok şükür, yerlerindeler. Canlılar. Hiçbir rahatsızlıkları yok. Hepsinin maşallah var. Maşallah demeyi esirgemeyelim arkadaşlar. Bir çift değil, iki çift değil, üç çift değil, beş çift değil. Buradaki kuşların sadece bu kirliler hariç hepsi Mehmet Kara'nın bana gönderdiği kuşlardır. Hepsinden de çok şükür memnunum. Ön tarafta uçurduğum kuşlarım da var 6-7 tane. Bunlar da ekelerim. Bunların altından yavru yumurta alıp yavrularını uçurduğum kuşlar. Karagöz babamız da burada.
Bunlar Petrolcü Ahmet'in Arapları. Bunların hepsi bana Mehmet Kara'dan gelmiştir arkadaşlar. Sizlere göstereyim dedim. Maşallah maşallah maşallah. Herkese selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar.